Telefonu alacağım ama günah nedir? Günah nedir? Oradan başlamak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de günahla ilgili sadece günah kelimesi yok. Cünahun, günah, cünahun şeklinde geçiyor. İsmun, peltek S ile ismun Arapça bilenler, o da günah demek. Vizrun, o da günah demek. Vizrun. Kur'an'da vela tezru vaziretun vizra uhra. Hiç kimse başkasının günahını çekemez diyor. Bir de siz küçük günahlardan sakınırsanız ben büyük günahları affederim diyor Cenab-ı Hak. Siz küçük günahlardan sakınırsanız ben büyük günahlardan affederim diyor. Demek ki günahın büyüğü küçüğü de var. Yani hepsi aynı değil. Bugün inşallah o büyüklerden başlayarak gideceğiz. Sahabe-i kiramdan Vabısa bin Mabet isimli zat Peygamber Efendimiz'e bu soruyu sormak için gelir. Günah nedir? Karar veremiyorum içimde, bu günah mıdır değil midir diye şüpheye düşer. Ve Resulullah Efendimiz'e Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz huzuruna gelir. Soruyu sormadan Peygamberimiz onu görür görmez der ki: ey Vabısa, sen iyilik ve kötülük hakkında sormaya mı geldin? Gelir yanına, Vabısa'nın yanına, şu üç parmağını Vabısa bin Mabet'in göğsüne koyar, buraya koyar ve sonra şöyle söyler. İyilik el birru matmeenne nefsuk. Nefsini tatmin eden şeydir. Vicdanını rahatlatan şey iyiliktir. Vel ismu, günah ise ma hake fi sadrike, göğsünü tırmalayan şeydir. Ve insanların görmesini istemediğin şeydir yaptığın zaman. Günah da budur. Bir şeyin günah olup olmamasına önce kalbimiz karar verir. Kalbimiz rahat mı değil mi? İman varsa günah işlediğinde kalbin rahatsız olur. İman yoksa günah işlediğinde rahatsız olmazsın zaten. Her günahtan sonra bir pişmanlık vardır. Her iyilikten sonra bir huzur vardır. Mutluluk aramak bizim en çok aradığımız husustur. Mutluluk, huzur hepimiz ararız değil mi? Canımızı sıkan bir şey olmasın isteriz. Mutluluğun sırrı nedir? Mutluluğun sırrı günahı terk etmektir. Bir insan Allah için günahı terk ederse, Cenab-ı Hak onun gönlüne öyle bir lezzet ve huzur verir ki o insanın mutluluğu deme gitsin. Kimse onun huzurunu bozamaz. Ama bir insanda günah bataklığına batmışsa, günah bataklığı içerisinde debelenip durdukça sürekli huzursuz olur, içi birbirini tırmalar ve bir türlü huzuru bulamaz. Sonu ne olur Allah bilir. Allah o duruma düşürmesin. İşte sevgili kardeşlerim, Müslümanlığın şartını biliyoruz. İslam'ın şartı kaç? 5. Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hac etmek, kelime-i şehadet. Peki İslam'a giriş şartı kaç? İslam'a girmek için Peygamber Efendimiz hangi sözü aldı, ne şart koştu? O da Mümtehine suresinin 12. ayeti kerimesi arkadaşlar verebilirse. Mümtehine suresinin 12. ayetinde var. Allah'a şirk koşmayacağıma, masum cana kıymayacağıma, hırsızlık yapmayacağıma, yalan söylemeyeceğime, namuslu insanlara iftira etmeyeceğime, burada var. Masum cana, çocuklara kıymayacağıma, namuslu insanlara iftira etmeyeceğime, zina etmeyeceğime ve Allah için iyiliği emredip kötülükten sakındıracağıma söz veriyorum. İslam'a giriş şartı bunlardır. Bunlar aynı zamanda en büyük günahlardır. Zina, hırsızlık, adam öldürmek, iftira etmek en büyük günahlardandır. Allah'a şirk koşmak ise Allah'ın affetmediği tek günahtır. Allah Teala şirk hariç tüm günahları affeder. Cenab-ı Hak şirki affetmez. Şirk nedir? Allah var ama ben bu putlara da tapayım, aracı olsun. Allah var ama Allah'tan istemeyeyim, ben meleklerden isteyeyim. Allah var ama ben insanlardan isteyeyim. Bunlar şirktir. Allah şirki affetmez. Onun dışındaki bütün günahları affeder. 9 büyük günahı size sayacağım şimdi. 9 büyük günah. 1.
Allah'a şirk koşmak. En büyüğü bu zaten. Allah'a ortak koşmak. Biz Fatiha'da ne okuyoruz? Estağfirullah. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyoruz. Niye yalnız diyoruz? Çünkü başkasından istesek, başkasına kulluk yapsak Allah'a şirk koşmuş oluruz. O zaman başkasından değil. Derdini kapıcıya mı anlatırsın, sultana mı anlatırsın? Sultana anlatırsın. Onun için Allah'la beraber hep Allah'ı düşüneceğiz. Marifetullah demişler buna. Allah'ı her an yanımızda göreceğiz. Buna ihsan derecesi demişler. El ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet, kulluk yapmak. Sen onu görmesen de Allah seni görüyor ya. İkinci büyük günah, büyü yapmak. Sihir, büyü, muska, kim bunlarla uğraşıyorsa şirkten sonra en büyük günahlardan birini yapıyor. Ya gezersin merdiven altı muskacı muskacıya. Gelinine, kızına, damadına, oğluna, eşine muska yaptırsın, öyle mi? Bağlayayım kendime, bilmem ne yapayım, ayırayım yuvaları yıkayayım falan. En büyük günahı yapıyorsun. Kul hakkı var aynı zamanda. Allah'ın lanetlediği bir şey, cehennem ateşi alıyorsun. Bakara 102'de Allah diyor ki, büyü ve muskayla uğraşanlar, büyücüler, sihirbazlar cehennem ateşinden bir nasip almış olurlar. Onların satın aldığı şey ne kötüdür ve ateştir. Cehennemliktir onlar. Bir de onlara hoca demezler mi? O sahtekarlara. Yazık. Bir hoca olmak için insan 50 sene okuması lazım. 40 sene okuması lazım. Sen tutuyorsun, affedersin, abdest almasını bilmeyen adamı hoca diyorsun. Gidiyorsun ona büyü yaptırıyorsun, sihir yaptırıyorsun. Şeytanın maskarası olmuşsun. Allah sizin gibilerin şerrinden bu milleti korusun. Üçüncüsü, adam öldürmek, masum cana kıymak. Birini öldürdüğünde onun da öldürülmesi gerekir. Kısasa kısas. Ve kısasa kısas olduğunu bilen bir insan gidip bir başkasını kolay kolay öldüremez. Ama canını sıktı sadece senin. Adam kimseyi öldürmedi. Kavga ettin trafikte. Tak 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 saydın, öldür. En büyük günah işledin. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir günah için ebedi cehennem denmiyor ama bir adam masum cana kıydığın zaman ebedi cehennemliktir diyor. Bu çok büyük günah.
Allah onu soracak sana. Sen o cana niye kıydın? Canı Allah verdi, sen nasıl aldın? Masum bir canı kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Masum bir cana kıymak, bütün insanları öldürmek gibidir. Maide 32. Bu Gazze'de 36 bin çocuğu öldürenler, 25 bin, 30 bin kadını öldürenler, bunların yatacak yeri var mı? Masum. Bu çocuktan ne istiyorsunuz? 36 bin çocuk. Bir dizer misiniz 36 bin çocuğu şöyle? Bu bina almaz. Okullar almaz. Okullarda en fazla 2000-3000 çocuk var, cıvıl cıvıl görüyorsunuz. Onun gibi düşünün, 100 tane, 200 tane okulu yerle bir ediyor. Düşün oradaki çocukları hepsini. Ve bunu bilerek yapıyor. Kasıtlı yapıyor. Ve Siyonist diyor ki İsrail'in o askerler, çocuk öldürenleri, biz onlara çocuk öldürün diye emir vermiyoruz. Emir vermemize gerek yok. Biz onları çocukları öldürsün diye yetiştiriyoruz. Aynen bunu söylüyor. Daha yetişirken biz onları çocukları öldürün, Müslümanları öldürün diye yetiştiriyoruz. Bu zalimler. Biz savaşta, Müslüman savaşta kadına dokunamaz. Gavur, düşman da olsa. Yaşlıya dokunamaz, çocuğa dokunamaz, camiye, mabede, kiliseye, havraya dokunamaz. Hatta ve hatta ağaçlarına dokunamaz, bitkilerine dokunamaz, hayvanlarına dokunamaz. Bizde bir ilke var, bizde bir duruş var, bizde bir iman var. Biz herkese her türlü kötülüğü yapamayız. Bizi tutuyor Allah. Hesabını soracak çünkü. Ama bu ne büyük bir zalimliktir. Peki, dünyada böyle zalim var da dünyanın geri kalanı niye bunu seyreder? Dünyanın bu geri kalan seyredenler de bu günaha ortaktır. Kalbinde bir tepki yoksa, gönlünde onlara karşı bir Allah lanet etsin, kahretsin bunları, bu zalimleri, bu çocukları öldürenleri diye kalbinde bir buğz yoksa onlar da oraya ortaktır. Men ra'a minkum münkeran fel yugayyirhu biyedih fe in lem yastati' fe bi lisanih fe in lem yastati' fe bi kalbih ve zalike adaful iman. Sizden biri bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Gücü yetmezse diliyle söylesin. Öldürme, vurma, katletme, zalim desin. Ona da gücü yetmezse kalbiyle ona buğz etsin. Bu ise, üçüncüsü bu ise imanın en alt derecesidir. Bu da yoksa Kalbinden de onunla buğz edemiyorsan çocukları öldüren katillere, sen de onlardan birisin. Ey dünya, yazık sana. Ey bugünün dünyasında bu kadar çocukların öldürülmesine sessiz kalanlar, yazık size. Niye taraf tutuyoruz? Dünyanın neresinde çocuk öldürülürse öldürsün, kadın öldürürse öldürsün, haykırmamız gerekiyor. Bak Ukrayna'da biz ev sahipliği yaptık, onlara da kapıları açtık. Ukrayna Müslüman değil ama Türkiye onlara kapıyı açtı. Antalya'ya bir sürü yerleştiler. Niye? Biz çünkü insana insan gözüyle bakıyoruz. İnsana dinine göre, mezhebine göre biz muamele etmeyiz. Bir kardeşimizle konuşuyorum, samimiyeti artırdık. Hocam dedi, ben Aleviyim dedi. Alevisin, ne güzel. Ben seni seviyorum. Niye? Ahlakın güzel dedim. Senin ahlakın güzel. Senin mezhebin beni ilgilendirmiyor. İnsanlığın ilgilendiriyor beni. Sen insansın. Mezhebiyle bakamaz. Bu Sünni, bu Alevi, bu bilmem ne. Hayır, önce insan. İnsan mı değil? Biz insanlığı unuttuk maalesef. Yetim malı yemek. Beşincisi yetim malı yemek. Yetim ne demek? Yetim babasız demek. Öksüz ne demek? Annesiz demek. Peki bir insan 40 yaşında, babası da 80 yaşında. Babası ölünce yetim mi kalıyor? 40 yaşındaki adama yetim mi diyeceğiz? Akil baliğ oluncaya kadar esas demişler yetim olması. Annesi de buluğa ermeden ölmüşse, çocuk kendine gelmeden, daha büyümeden, o da öksüz denmiş. Peki bugün soru. Dünkü sorunun cevabı Instagram'dan veren, ilk veren kardeşimiz Büşra Öz'den tebrik ederim. Zor bir soruydu. Dün ne sormuştuk? Sübhaneke duasında neden namazlarda ve celle senaük okumuyoruz da cenaze namazında okuyoruz? Birçoğu yanlış yazdı. Cevap şuydu. Peygamber Efendimizin hadislerinden gelen sahih, sağlam, mütevatir veya sahih hadislerde Sübhaneke duasının içerisinde ve celle senaük cümlesi yoktur. Bu sonradan ilave edildiği için başka bir zat tarafından, alim tarafından oraya ilave edilmiş, manası güzel diye cenazede okunmasında sakınca görülmez. Ama namazda Peygamberimiz öyle okumadığı için biz de ve celle senaük'ü namazda söylemiyoruz. Cevap buydu. Büşra Öz'den cevap vermiş. Şimdi soru.
Annesi ölen çocuğa ne diyoruz? Öksüz. Öksüz ne demek? Soru bu. Öksüzün manası ne demek? Annesi ölen değil, öyle cevap verin. Kelime anlamı ne demek? Öksüz. Niye öksüz diyoruz? Çekiçsiz, ayakkabısız, ökçesiz, öksüz gibi. Niye öyle öksüz denmiş? Cevabını bekliyoruz inşallah. Savaştan kaçmak en büyük günahlardan biri. Asker, polis, güvenlik güçleri, millet sizi bunun için cepheye gönderdi, sınıra gönderdi, nöbete gönderdi. Kaçamazsın. Şereftir. Şehit olursan peygamberlerle, sıddıklarla beraber haşrolunacaksın. Gazi olursan o da sana bir şereftir. Ama savaştan kaçana hiç kimse şerefli demez. Savaştan kaçılmaz. Bütün milletin yükü senin sırtında. Emniyeti senin sırtında. Yedincisi, iffetli kadınlara zina iftirası atmak. Bugün Meryem annemizi anlatacağım. Hazreti Meryem'e bile o günün insanları zina etti dediler. İsa Aleyhisselam dünyaya getirince. Halbuki Allah ona tertemiz yaşattı. Cenab-ı Hak onu korudu, besledi, büyüttü. 8. Kabe'de bile günah işlemekten çekinmeyen insan. Kabe'de bile günah, haramları işliyor. Helal sayıyor haramları. Kabe'de bile. Utanmıyor. Var öyleler. Kabe'ye günah işlemeye gidiyor. Hırsızlık yapmaya gidiyor. Eskiden oluyordu, şimdi olmuyor elhamdülillah. Kameralar falan çıkalı. Kadın kaçırmaya gidiyor. Ya. 9. Ana babaya isyan etmek, haksızlık etmek. 9 büyük günah. Peki hocam bunların çoğu var bizde de. Ne yapacağız? Nasıl af dileyeceğiz? Cehennemin ateşini söndüren 7 amel var. Cehennemin ateşini söndüren 7 amel. 1. Allah için gözyaşı dökersen günahlarını Cenab-ı Hak siler. Gözyaşı cehennem ateşini söndürür. Sınırda nöbet bekleyen göz ile Allah için ağlayan gözü ateş yakamaz. Cehennem yakamaz. 2. Allah için isteyeceksin, Allah'a karşı samimi olacaksın. İhlaslı olmak. İhlaslı. Gösteriş, insanların gözünü boyamak, göze girmek, takla atmak, yağcılık yapmak, efendim yalakalık yapmak değil. Tertemiz, dürüst, pırıl pırıl bir insan olacaksın. Samimi ve Allah'tan bekleyeceksin. Samimi ol. 3. Haset etmemek. Başkasını kıskanmamak.
Dün geldi adamın malına bak yahu. Ulan biz o kadar çocuk terbiye etmeye çalıştık ama benim çocuğum hayır, onunki hayırlı çıktı ya. Kendi kendini bitiriyor, yiyor. Sabaha kadar uykusu kaçıyor. Komşusu, akrabası daha iyi olunca. Niye? Haset ediyor. Haset en büyük günahlardan biridir. Haset etmek, etmemek. Haset etmeyeceğiz. 4. İftira yapmaktan son derece korkacağız. İftira etmemek, kimseye iftira etmedim bugüne kadar. Elhamdülillah. Cehennem ateşi seni yakmaz. 5. Kibirlenmemek, böbürlenmemek. Kibirlenmeyeceksin. Allah kibirliği affetmez. Kibir nedir? Ben en üstünüm, diğerlerinde hiç iş yok. Bunlar bir işe yaramaz. Ben, ben, ben var ya, ben, ben, ben. O ben, her şeye ben. Allah muhafaza eylesin. Sen nesin ki? Sen nesin? Kibirlenen bir alime, güzel bir dizi var şimdi, tavsiye ederim. Vefa Sultan diye. Kibirlenen bir alime bir arkadaşı geliyor, diyor ki, sen ilmin çok fazla. Evet diyor. Benim ilmim çok fazla. Peki diyor, Allah'ın ilmi ne kadar? Allah'ın ilminin sınırı yok ki diyor. Ancak sana diyor bir daireyle anlatabilir. Sonu yok. Peki bütün insanların ilmi Allah'ın ilminin yanında ne kadardır? Bir nokta kadardır diyor. Peki bütün insanların ilminin yanında senin ilmin ne kadardır? Nokta bile etmez diyor. E niye kibirleniyorsun diyor. Şu ilimle kibirleniyorsun. Veya malınla kibirleniyorsun. Ne ki seninki? Ne ki? Mevlana Celaleddin Rumi bunu şuna benzetiyor. Bir merkep varmış. Çayırda gezerken bir çukur görmüş. Affedersiniz, oraya bevletmiş. İşemiş yani eşek. Biraz sonra rüzgar esmiş. Ekin tarlasından bir saman çöpünü getirip o eşeğin sidiğinin üzerine kondurmuş. Rüzgar estikçe sidik sallanıyor ve içindeki saman çöpü de sallanmaya başlamış. Az sonra bir sinek gelmiş, o saman çöpün üzerine konmuş. Çöp sallandıkça sinek kendini şöyle zannediyormuş. Deryalarda gemiyi yüzdürüyorum. Deryalarda gemim olan kaptanım ben.
Sen neyinle gururlanıyorsun, kibirleniyorsun? İlminle mi, malınla mı övünüyorsun? Güzelliğinle mi övünüyorsun? Senin bu sinekten bir farkın yok. Dünya bu, aldatıyor. Allah yolunda hizmet edenleri cehennem ateşi yakamaz. Bir de zulme uğrayanlar var ya, mazlumun yanında yer alırsan cehennem ateşi seni yakamaz. Evet, Allah günahlardan tövbe etmeyi nasip eylesin. Tövbe edersek Cenab-ı Hak bu kadar günahımıza rağmen affediyor. Allah merhamet sahibi. Ve bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. La taknatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Ey nefislerine haddaşarak zulmeden kullarım. De ki ey peygamber. Nefislerine haddaşarak günaha dalmış kullarım. Allah'tan ümidi kesmeyin. Şüphesiz Allah tüm günahları affeder. O çok çok bağışlayan, çok çok merhamet edendir. Ya Allah'ın affetmeyeceği tek bir günah şirktir. Onun dışında ben günahkarım, beni affetmez demek de büyük günahtır. Allah affeder. Allah beni yakmasın, Allah'ın yüzüne nasıl varacağım, beni yakın demiş evlatlarına. Tozlarımı atın, yüzüm yok benim mahşerde. Böyle bir vasiyet ettiği için Allah onu affetmiş. Çünkü suçunu biliyor. Suçunu bilmek marifettir. Günahkar olduğunu bilmek hünerdir. Hepimiz günahkarız. Namaz kılarken bile günah işliyoruz biz. Sadaka verirken bile günah işliyoruz. Kur'an okurken bile günah işliyoruz. İçimizden, kalbimizden neler geçiyor, neler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.